Senin neyin var Mesut? Böyle sabahtan beri bir keyifsizsin, moralin bozuk. Bir şey mi takıldın sen?
Yo yo, havalardandır. Hastayım hala geçmedi ya ondan.
Umarım öyledir. Bak konuştuk seninle, bu not işini kapatıyorsun. Anladın mı? Sakın Sumru'ya gidip sataşayım falan deme.
Ya Hülya, çocuk muyum o? Sürekli tembih tembih. Ne oluyor?
Neyse ben söyleyeyim de sonra üzülmeyelim.
Tamam peki. Hadi ben şantiyeye gidiyorum. Sonra ararım, görüşürüz.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol sana.
Mesut,
Ne istiyorsun Azmi?
seninle konuşmamız lazım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok, tamam mı? Hem hangi yüzle geliyorsun karşıma?
Bak tamam, hoş şeyler yaşamadık. Ama sen de çok üstüme geldin. Sumru'yla aramızı bozdun.
Niye acaba ha? Niye? Yaptıkların gözünün önüne bir gelsin bakalım.
Ben bunları geçtim. Seninle konuşmak istediğim şeyler var Mesut.
Ben seninle iş falan da konuşmak istemiyorum Azmi, tamam mı? Yemezler. Git başka enayi bul kendine.
Mesut! Burhan'la ilgili konuşmamız lazım.
Burhan mı?
Uf, evet dinliyorum Azmi. Hadi ne söyleyeceksen söyle Allah aşkına.
Bak Mesut, bu Burhan'dan pis kokular geliyor ve benim hiç hoşuma gitmiyor.
Ya Azmi, bak bu Burhan sana ne yaptı bilmiyorum ama umurumda değil. Beni bulaştırma bu işe, tamam mı? Ha yardım falan istiyorsan da unut beni. Ben o kıl kuyruk Burhan'la muhatap olmak istemiyorum, anladın mı?
Sen istemiyorsun ama o seninle uğraşıp duruyor. Bunu ne yapacaksın?
Ya konuştuğumuz adam adam olsa bari Azmi. Yani ben Burhan için nefesimi bile tüketmem. Ama buyur sen ne istiyorsan yapabilirsin, serbestsin. Hadi eyvallah.
O notu cebine Burhan koydu.
Ne? Sen ne saçmalıyorsun Azmi? Hangi not?
Hangi not? Allah Allah, nottan haberin yok ama birdenbire duraksadın.
Tabii ya. Sumru hemen yumurtlayıverdi sana, öyle değil mi? Sabahtan beri eveleyip geveleyeceğine bana seni buraya sorguya çekmeye geldim desene.
Bana bak Azmi. Benim o notla hiçbir ilgim, alakam yok. Tamam mı? Öyle alengirli işler senle Sumru'nun işi. Siz iyi beceriyorsunuz. Ben dümdüz bir adamım. Allah'tan başka da kimseden korkum yok.
Sakin ol Mesut. Zaten senin böyle bir şey yapmayacağını tahmin ediyorum ben.
E o zaman sadede gel. Hadi.
Hadi gel oturalım. Gel.
İyi konuş hadi.
Bak ben nezarethanedeyken Burhan geldi benim ziyaretime. Ne hikmetse senin hakkında atıp tuttu. Yok sen bir şeyler karıştırıyormuşsun da pis işlere bulaşmışsın da.
Buradan nereye varacağız ki? Adam zaten beni sevmiyor. Ben de ölesiye gıcığım zaten.
Mesut düşünsene. Burhan Sumru'nun eski kocası. Kemal'in başına neler geldiğini biliyor. Sizin ortak olduğunuzu, Kemal öldükten sonra neler yaşandığını öğrenmesi o kadar zor değil. O notu cebine Burhan'dan başkası koymuş olamaz. Ayrıca gideceğim buralardan, başka bir hayat kuracağım falan filan. Neyle olacak bu? Nasıl finanse edecek bunu? Belli ki senden para koparmaya çalışmış.
Diyorsun.
Bak bu adamın ne yaptığı belli değil. Bir de sürekli yalan söyleyip duruyor. Mesela hapisten çıkmış, 3 ay ne yaptıysa 3 ay sonra Sumru'nun karşısında dikiliyor ve yeni çıktım hapisten diyor.
Ya iyi de Azmi. Ya gidip adama ne halt ettin diye soramam ki.
Tabii ki sormayacaksın Mesut. Ama illaki bir şey dikkatini çekmiştir. Yani o nottan sonra garip bir şey olmadı mı? Burhan bir şey yapmadı mı?
Ya ben sabah akşam adamı gözetlemiyorum ki Azmi.
Mesut tabii ki gözetleme. Ama bir şeyler değişmiştir illaki. Ne bileyim birileri gelmiştir gitmiştir. O bir yerlere gitmiştir, birileriyle görüşmüştür. Bizim şüphelerimizi haklı çıkarabilmek için delillere ihtiyacımız var Mesut. Anlamıyor musun?
Ne bileyim. Yani öyle olağanüstü bir şey görmedim. Adam her zamanki gıcıklığı ve ukalalığıyla gelip kafede çalıştı işte o kadar.
O kadar. Emin misin?
Evet eminim.
Tamam o zaman dikkatini çekmemiş olabilir ama sen yine de bir düşün. Hatırlarsın belki.